Önümüzdeki 11 Kasım'da yapılması planlanan parlamento seçimlerine Türkmenlerin aktif katılımının sağlanması amacıyla çalışmalar yürütülüyor. Irak Türkmen Kur'an ve İlahi Okuyucuları Derneği, parlamento seçimlerin meşru olduğunu vurgulayarak başta Kerkük olmak üzere tüm Türkmeneli bölgelerinde yaşayan Türkmenleri yaklaşan seçimlere aktif katılım göstermeye çağırdı. Dernek, 2006 ve 2007 doğumlu gençlerle tüm vatandaşlara seçmen bilgilerini güncellemek için Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği merkezlerine başvurmaları çağrısını yaptı. Irak Türkmen Kur'an ve İlahi Okuyucuları Derneği Başkanı Hüseyin Altunses, seçimlere katılımın her birey için ulusal ve milli bir hak olduğunu vurgulayarak bu sürecin meşruiyetine dikkat çekti.
Birden səslənək bütün millətimizə, vəfalı millətimizə ki, qatılsınlar bu seçimə, seçim zamanı inşallah gələcəkdir. Amma ilk öncədən səslənəğim bütün gənclərimizə ki, 2006-2007 onlar seçim kartlarını alsınlar. Onun yanında aynen bazı insan baxsan gedən seçim sıxıntılar oldu. Rəsmi çıxmayıb, av barmağı çıxmayıb. O sıxıntılar da bir gün əvvəl doğrulasılar. Çünki az bir vaxt qaldı. Çünki yetirmərik. Ondan sonra daha nədamət əl verməz.
Irak Türkmen Kur'an ve İlahi Okuyucuları Derneği üyesi Şeyh Ali Köprülü, önümüzdeki parlamento seçimlerinin özellikle Türkmenler için büyük önem taşıdığını dile getirdi.
Tabii bizim önümüzde bir intihabat var, bir seçim var. Lakin seçimden evvel önümüzde bir küçük süre kaldı. En mühimi, önemlisi olan birincisi gidağın pitakat naxibimizi alağın. Kimin pitakat naxibi, yani kimlik kartı yoxudur intihabat seçim malı, geçsin, çıxartsın. Və müfəvvəziyanın da həbsi mərkəzləri hazırdılar, yardımçıdırlar bu məsələyə. Gənclərimiz müştəma'a təbiən özləri ayaqda durdular. Və üzərinizə düşən bir dini görev və bir şər'i görevdir. Allah sizi muhafaza etsin. 2006 muvalidlər, 2007 muvalidlər geçdiler. Aynen intihabat bitakasını ki dediğimiz bitakat naxibi, seçim bitakasını alsılar.
Dernek üyeleri Sami Bulavalı ve Abbas Rait Necim de yaklaşan parlamento seçimlerine katılımın önemine dikkat çekerek halkı sandığa gitmeye çağırdı.
Önümüzde bir seçim var inşallah. Hapsus katılmağa lazım yani. Katılmağa lazım. Bu seçime katılmak çok önemli bir seçimdir. Ve o balalarımıza diyoruz ki 2007-2006 muvalidler seçim kartlarını almayıplar, geçsinler, acele alsınlar. Çok vaktimiz kalmayıp ve o nenelerimize diyoruz ki geçim seçimlerde parmakları çıkmadı, elleri çıkmadı. Geçsinler indi hamdolsun bir başka şey gelip o da göz, yani göz Nişanı, ne diye, gözden basması o daha önemlidir. Yani o daha mazbuttu.
Bilirsiniz ki, önümüzde bir mühim bir vacip var üzerimize. Herkesin üzerine ve xasatan Türkmen milleti, o gençlerimiz de ki mualid 2006-2007 bitaqası yoxdur, bitaqasını təhdid etsin, özünü hazırlasın və qalacaq insanlarımız, qardaşlarımız baxsınlar, mütabiə etsinlər, əgər bitaqaları bitibsə, getsin təhdid etsinlər özünü. Nə üçün? Çünki bu intixabat bizim vücudumuzu isbat etməkdir. O insan istirsə özünü dəyişsin, uşaqları üçün, vəziyyət dəyişmək üçün gərək bu intixabata qatılsın.